Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu iki Amerikan güreşçisinden biri kazanacak. Ringe ilk giren Chı Guy iyi bir Amerikan güreşçisidir. Çok güçlüdür. Ve rakibi ise Federıco Fısher. O da çok iyi bir Amerikan güreşçisidir. Bakalım bu iki Amerikan güreşçisinden biri kazanacak. Evet. Evet, dövüş başladı. O iyi vuruş Federico'dan. Chı Guy. Chı Guy yüzünü kanattı. Chı Guy. Chı Guy. Harika yumruklar ve tekmeler gönderdi. Chı Guy. Oh. Hala çok güzel tekme ve yumruk saydırıyor. Evet. Federico yakaladı onu. Evet, Federico. Federico. Oh, Federico'dan. Oo. Hakem saymaya başladı. Büküyor. Evet. Chihiguy'dan güzel bir hareket. Ringden aşağıya attı rakibini. Evet. Güzel bir yumruk geldi Federico'dan. O Federico'dan güzel iki yumruk geldi. Federico. Çok güzel bir hareketle. Çok güzel bir hareket yaptı. Of. Chı Guy güzel bir hareket geldi. Ve üstüne atlıyor. Federico çok zor durumda. Federico ayağa kalkamıyor. Acilen kalkması lazım. Evet. Chı Guy Federico'nun kolunu kaptı. Büküyor. Hakemden müdahale. Evet. Güzel bir tekme geldi Chihiguy'dan. Oo. Federico başını döndürdü. Federico'dan güzel yumruklar geldi. Federico. Federico. Federico çok güzel atıyor. Federico. Harika. Federico bir yumruk atıyor ve Chihigu'yu ringden aşağı atmayı başarıyor. Federico. Evet. Chı Guy üstüne sıçrıyor. Atlıyor. Federico. Güzel bir hareket Chihiguy'dan. Chı Guy kafasına kafasına geçiriyor adeta.
Evet. Federico'dan harika bir ringden aşağıya attı. Harika attı. Federico yenebilecek mi dövüşü? Çünkü yüzü kanıyor. Evet. Chı Guy Federico'nun kolunu kaptı. Kurtuluyor Federico. Federico'dan harika bir tekme geliyor. Evet. Oo! Chı Guy'dan güzel bir hareket geldi. Chı Guy, oo! Boynunu kaptı. Boynu çok acıyor Federico'nun. Demin bağırdı. Chı Guy hayranlarına şekil yapıyor. Evet. Federico ayağa kalkıyor. Harika bir yumruk geldi. Chı Guy güzel tekmeler attı. Chı Guy harika dövüş ediyor. Harika dövüş yapıyor. Chı Guy kolunu kaptı Federico'nun. Evet. Hakem sayıyor. Kurtuluyor Federico. Chı Guy'dan güzel bir yumruk geldi. Chı Guy harika. Tam bir yıldız. Oo, çok fena bir tekme geldi ve bu tekme Federico'nun başını döndürdü. Evet, onu yakaladı Chı Guy. Oo, onu ringden aşağıya attı. Ve hayranlarına şekil yapmaya devam ediyor. Evet. Hayranları çok mutlu. Evet, bakın çok gaza geldi. Hayranları da tezahürat ederek gaza geldi. Bakın ringde koşuşturuyor. Evet. Federico ringe geri giriyor. Şu an gördüğünüz gibi yüzü kanıyor. Oo, güzel bir hareket Chı Guy'dan. Üstüne çıkıyor. Hakem sayıyor. Ve kazanan Chı Guy. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Harika bir Amerikan güreşiydi. Bir dahaki Amerikan güreşinde hoşça kalın. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız.